Merhaba arkadaşlar. Bugün buradaki gördüğünüz mavi ışığı buraya sokup mavi ışık çıkartmaya çalışacağız. Öbür videomda bu ampulü buraya sokup ışık çıkarmıştık. Bunu da yapacağım demiştim. Şimdi yapıyorum. Aa! <laughs> Yanlışlıkla mavi ampulümüz tek bacaklı kaldı. <laughs> Şimdi kırmızı ampulümüzü yapıyoruz. Evet. Şimdi gösterelim. Yanacak mı? Şöyle biraz açalım burayı. Hadi girersin. Ve şimdi bakalım. Aa, ışık yandı bakın. Hem de kırmızı ışık. Şimdi bunu montaj edeceğim birazdan arkadaşlar. Evet, montajımızı yaptık. Şimdi açıyorum, bakalım ışık gelecek mi? Evet, ışık geldi. Bunlardan kendime gece lambası yapacağım arkadaşlar. Burada daha renklerimiz var. Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla.